Hayat yat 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 tutalım tutalım tutalım. Propanla sor, propanla. Ee? Hayat. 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 aslında Hayat. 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 <laughs> Hadi de Sen de onu ıslat Sen de onu ıslat de Demir var gitme <laughs> Kabire gelin, kabire Baba şunu tut Gel bu tarafa gel Oğlum abi güneşe gelsene abi güneşe yere gel. Yok hayır çıkartma kilodu. Ayıp ayıp. Kilodu çıkartma Yavaş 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 beton. Hem de o tokuyun içine hem de. Otur bana. Hem de Hem de nerede? Bak bak bak. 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 Bak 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 bak. Gelme. Oğlum oh, abi güneşe gel. Şişt, bak ha ha bak. Bak sen nereye? Bak otur Oğlum güneşe gelsene Yunus Emre.